Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kıymetli izleyenlerimiz, İslam'ın inceliklerini konuştuğumuz İslam Ahlakı adlı derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde meclis adabı üzerinde konuşmuştuk hatırlarsanız. Orada iki kişi otururken üçüncü bir kişiye yer açmaları neticesinde onların ortalarına oturma durumu söz konusu olduğunda nasıl bir tavır takınmamız gerektiğini, bağdaş kurmamamız gerektiğini, rahat bir tavır içerisinde olmamamız gerektiğini vesaire bunlarla ilgili konuşmuştuk. Yine meclis ahkamı üzerinde duruyoruz. Son derece önemli, bugünkü toplumda, sosyal hayatta çok sık karşılaştığımız ve belki de icra ettiğimiz hatalardan bir tanesi. O da şudur. Bir mecliste üç kişi efendim otururlarken e, bu noktadaki tavrın nasıl olması gerektiğiyle alakalı. Tabi burada üç kişi üzerinden rakam veriyoruz ama bunu genel olarak da değerlendirebiliriz. Ne demek? Burada ne anlatılmak isteniyor? Bugünkü konumuz nedir? Çok net bir şekilde şunu ifade etmekte fayda var. Üç kişi bir mecliste otururken iki kişinin kendi arasında fısıldaşması İslam tarafından yasaklanan bir hadisedir. Zira Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin la yetenaca isnani beynehuma thalith hadisi şerifleri bu noktada efendim bize yol gösteriyor. Yani ne demek? Üç kişi bir yerde oturuyorlar. İkisi kendi aralarında fısıldaşmaya başlıyor. Diğer kişi ise acaba bunlar kendi aralarında ne konuşuyorlar? Yani benden sakladıkları bir şey mi var? Benim hakkımda mı, aleyhimde mi, lehime mi konuşuyorlar şeklinde düşünce içerisine girecek olmasından kaynaklı İslam bu noktada hassasiyet üzerinde duruyor. Hassasiyet de bu noktanın üzerinde duruyor ve bu şekilde iki kişinin kendi arasında üçüncü kişiyi efendim dışarıda bırakaraktan fısıldaşmasının, gizli gizli konuşmasının yasak olduğu hükmünü bizlere iletmiş oluyor. Hep üzerinde durduğum bir nokta var. Bir kez daha onu ifade etmiş olayım. İslam'ın buradaki temel prensiplerinden bir tanesi, kaldı ki diyelim o iki kişi hayır konuşmuş olsunlar, efendim doğruyu konuşmuş olsunlar. Fakat burada töhmet altında efendim kalmaktan da kendimizi korumamız gerektiğini anlamış oluyoruz. Yani bu ne demektir? Namaz vakti efendim ezan okunurken bir adamın caminin tersi bir yöne gittiğini gördüğümüzde ister istemez ön yargılı davranır ve o kimsenin ezan okunurken cemaat vaktinde başka bir yere gittiği zannı üzere oluruz ve belki kalbimizden ona karşı yanlış bir düşünce olabilir.
Evet, biz bu yanlış düşünce içerisinde olmamamız gerekiyor. Buradaki efendim zannımızı güzel yapmamız gerekiyor. Hüsnü zan, hüsnü ibadet sözünden kaynaklı hadisi şerifinden güzel ibadet olarak hemen orada zannımızı menfi taraftan müsbete çevirmemiz gerekiyor. Bu bizim yani o kişiyi görenlerin vazifesidir. Fakat burada ezan vaktinde camiye doğru değil de ters yöne doğru giden kişi için de bir sorumluluk vardır. Mesuliyet vardır. Eğer zaruri bir durum varsa o müstesna. Yani hastane süreci vardır veya başka bir efendim acil bir telefon gelmiştir. Birisine yardıma gidiyordur vesaire. Fakat onun haricinde de böyle bir durum yoksa ve camiye de gidemiyorsa kişi, işte insanların tamamıyla suizan üzere hareket etmelerini de engellemek için o vakitte oradan hareket etmemesi, etmemesi gerekir. Bu hayatımızın aslında her alanında ve sahasında olabilecek bir hadisedir. İnsanın bu noktadaki tavrı, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bu noktada mesela yol göstermiştir. Böyle bir karanlık zaman dilimi içerisinde hanımlarından birisiyle yürürlerken kendisinin hanımı olduğu üzerinde sahabeye vurgu yapmışlardır. Sahabe, ya Resulallah hani bizim bu noktada zaten bir suizanlığımız olamaz deyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir ifadesiyle şeytanın bu noktada vesvese verebileceği, yanlış bir anlayışın söz konusu olabileceği üzerinden bir uyarı yapar. Onun için töhmet mevzilerinden sakınmamız gerektiği üzerinde bu meseleyi anlamamız gerekiyor. Evet, sen doğru konuşuyor olabilirsin o mecliste. Fakat senin konuşmandan kaynaklı o tek başına mecliste oturan ister istemez şunu düşünecektir. Acaba benim aleyhimde mi konuşuyorlar? Acaba ne konuşuyorlar diye bu sefer suizanla dalacaktır. Suizan da netice itibariyle insanı çok ciddi manada yoran ve adeta işte olumsuz düşünce zaten günaha iten bir sebeptir. Onun için Müslümanlar olarak bu noktada töhmet oluşturacak, yanlış anlaşılmalara sebep olabilecek her türlü hareketten, eylemden, fiiliyattan uzaklaşmamız gerekiyor. Genel manasıyla böyledir. Yani efendim bir topluluk içerisinde otururken bir kesim insanlar oturmuşlar, konuşuyorlar. Diğer kesim işte zaruret icabı olabilir. Kendi aralarında orada fısıldaşıyorlar. İster istemez bunlar gerçekten toplumun zarar görmesine neden olan ve insanların kalplerinin ülfet değil de son derece kin üzere, gazap üzere, yanlış algılar, yanlış düşünceler üzere efendim hareket etmesine sebep olacak olan durumlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir seferlerinde seferden dönüş esnasında bir bakmışlar ki sahabe-i kiram efendilerimiz Rıdvanullahi aleyhi mecmain böyle dağınık dağınık herkes kendi arkadaşıyla birlikte rahat bir hareket içerisinde bulunuyor. Kimisi köşesine çekilmiş oturuyor, kimisi başka bir yerde muhabbet ediyor derken genel manasıyla sahabenin tavrı Rıdvanullahi aleyhi mecmain dağınık bir halde. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bu durumu görünce Ashabına seslenmiş Rıdvanullahi aleyhi ecmaîn ve bu noktada onları uyarmış. Bu üzerinde olmuş oldukları halin şeytanın bir işinin olduğu ve böyle yapmamaları gerektiğine dair vurguda bulunmuş. Öyle ki bu vurgu neticesinde sahabe Rıdvanullahi aleyhi ecmaîn ravilerin aktardığı şekliyle hep toplu halde bulundular. Üzerlerine bir örtü atsanız tamamıyla hepsini kaplayacak şekilde bir hal üzere oldular diye aktarılır. Yani devamlı birlikte oturmuşlar. Şimdi bu neden böyle oluyor? Şeytanın neden bu adeti olabilir? Çünkü gerçekten birileri bedeni anlamda uzaklaştığı zaman da aynı ortamda ister istemez kalbi anlamda bir yanlış düşünce hasıl olabilir. Yani tabii ki zaruret durumlarını hep bu konuda müstesna ediyoruz. Mesela bu noktada en çok dikkat edilmesi gereken mevzilerden, yerlerden bir tanesi de sohbet meclisleridir. Bazı yerlere efendim sohbete gideriz. O sohbete gittiğimiz yerlerde şunu görürüz. Yani hoca efendi bir kürsüde vaaz ediyor. Cemaatin biri işte yüz metrekarelik, yüz elli metrekarelik bir alan içerisinde salonun ta dibinde, kimisi hocaya en yakın vaziyette, kimisi sağında, kimisi solunda bölük pörçük bir vaziyette. Ve emin olun bu hal, bu bölük pörçüklük çok net bir şekilde beyan edecek olursak o sohbet meclisinden feyiz almanın önündeki en büyük engellerden bir tanesidir. Zira şeytan o sohbet meclisine müdahalede bulunmuştur ve herkesi bölük pörçük farklı farklı oturtmuştur. Orada takınılması gereken tavır nedir? Herkesin toplu bir vaziyette, zarureti olanlar müstesna, yaslanması gerekenler, ayağa ağıranlar bunlar hariçtir. Fakat herkesin o noktada imkan dahilinde bir arada bulunup tabiri caizse bir halaka şeklinde bir ortam tesis edip Hoca Efendi'nin sohbetinden, feyzinden istifade etmeleri gerekir ki şeytanın orada müdahalesi olmasın ve neticesinde de o sohbet meclisinden almamız gerekenler alınmış olsun. Kıymetli Müslümanlar, yine ifade ediyoruz. İslam bu küçük gibi gözüken, bizim gözümüzde ya ne olacak ki efendim diye hafife aldığımız bazı meseleler üzerinde bize çok ciddi manada ikazlar yapar. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu beyanı, bu hadisi şerifi asla boşa değildir. Ve bunun bir karşılığı vardır. Bugünkü toplum, soru şu, neden bu hale geldi? Bugünkü toplum neden bu kadar sinirli? Neden bu kadar efendim insanlar birbirlerinin kanlarını akıtacak en ufak bir meselede duruma geldiler? Bir metrekare için neden bir insan hiç sıkılmadan, korkmadan, vicdan yapmadan silahını ateşleyip karşısındaki Müslüman kardeşini öldürebiliyor? Bu soruları çoğaltabiliriz.
Haddi zatında bunların altında yatan sebep İslam'dan uzaklaşmamızdır. İşte o da bakıldığı zaman da küçük gibi gözüken fakat toplum içerisinde sevgi değil de nefret tohumları eken bu tür hadiselerdir. Bir ortama girdiğimiz zaman da bakın bunu iş yerimizde diyelim çalıştığımız ortam üzerinden değerlendirelim. Orada beş kişi varsa on kişi varsa emin olun kalbiniz en az orada beş kişiye karşı kötü düşünce içerisindedir. O adam gelmese mutlu olur bir halde olursunuz. Neden bu haldeyiz? Halbuki o da bir Müslümandır. O da Allah ve Resulünü seviyor. O da efendim bu noktada ama bir takım hareketleri vardır. Ama bir takım problemlerin temelinde hep suizan üzere hareket etmek, ön yargı üzere hareket etmek vardır. Ve problemlerimizi oturarak, bir yanlışı oturarak çözüme kavuşturma gibi bir düşünce içerisinde de değiliz maalesef. Yani bir kardeşimizde yanlış mı gördük? Bunu hiç sıkılmadan, utanmadan gidip o kardeşimize ifade edebilecek ve kendisini düzeltmesine imkan sağlayacak bir durum içerisinde olmamız gerekir. Fakat öyle kibirliyiz ki aynı zamanda konu konuyu açıyor. Öyle kendimizi bu noktada üstün görüyoruz ki bizim seviyemizde olan biri, belki de bizden daha altta olan biri nasıl beni uyarabilir? Yani güzel kardeşim bak şu hareketin yanlış dendiğinde sen kimsin? Sana ne oluyor? Yani hep söylüyorum sohbetlerde sen kimsin sorusunu sorana şunu sormak lazım. Ya sen kimsin? Yani bu büyüklenmek, bu uyarılmaya, bu nasihate karşı olan bu tavır nasıl bir tavırdır? Bir insanın ağaçtan dahi nasihat alması söz konusudur. Af buyurun, bir kelpten dahi, bir himardan dahi en efendim e, suret itibariyle yüzü korkunç olan, ne bileyim en cüsseli olan hiç fark etmez. Bir canlıdan, bir hayvandan, efendim bir nesneden dahi dersler çıkartmak gerekir. İbretler almak gerekir. Kaldı ki Allah Celle senin ayağına birini gönderip, bakın bu çok önemlidir. Allah Celle'nin bir rahmetidir bu. İsterse bu Ahmet olsun, isterse Mehmet olsun, isterse sen alim ol, hoca ol, üst düzey bir hoca ol, ilmine kimse erişemesin. Son derece cahil bir adam senin yanlış yaptığını eğer ifade ediyorsa bir düşün, bir tart. Allah bu adamı sana göndermiştir. Belki ilim anlamında senden çok çok eksik birini göndermiştir. Bakalım tevazu gösterecek misin? Çok kolaydır, çok basittir ilim anlamında senden çok yüksek birinden etkilenmek. Bir şeyh efendi geldi seni uyarıyor. E tabii ki şeyh efendidir dersin, bildiği varsın, maneviyatı var dersin, karşıya geçersin. Bak nefis buna müsaade etmiyor. Sen beni uyaramazsın diyor. Sen bana yol gösteremezsin diyor. Hayır. Herkes birbirine nasihat etmekle, birbirini uyarmakla görevlidir. Herkesin yanlışları vardır. İnsanların hoşlanmayacağı ortamda efendim hareketleri vardır. Ne olur? Buradaki tavrımız darılmamak üzerine olmalı ve nasihat etmek üzerine olmalı. İnsanları rencide edecek şekilde değil, insanların ortasında uyarmak değil, bir kenara çekerek samimiyetle bunu yapmak lazım.
Kendisine nasihat edilen kişi de evet bende bu hata var demek ki o zaman ben bunu düzelteyim çünkü insanlar bu noktada benden zarar görüyorlar demeli ve kendini düzeltme içerisine girmelidir. Burada bir başka husus, hep söylediğimiz şekliyle bir kardeşimizin gıybetini yapmaktansa, bir kardeşimizin efendim e, arkasından konuşmaktansa kelimelerimizi kardeşimizin aleyhinde konuşarak harcayacağımıza kardeşimizin düzelmesi için dua etmekle harcayalım. Anlatabildim mi? Kelimelerimizi o kardeşimizin gıybetini yaparak, onu sağda solda anarak, onun hakkında konuşarak harcayacağımıza Ya Rabbi bu kardeşime hayırlar ver, bu kardeşimi düzelt diyerek onun hakkında dualar yaparak harcayalım. Allah katında makbul olan budur. Evlilikle ilgili sıkıntı yaşayan kişiler, efendim hanımefendiler, erkekler hiç fark etmez. Geldikleri zaman da onlara sormuş olduğumuz soru şu. Gerçekten sen efendim hiç oturup teheccüd vaktinde vesaire normal bir vakitte ellerini Allah'a açıp Ya Rabbi bu adamda, bu kadında problemler var, sıkıntılar var ve bende de var Ya Rabbi. Bunları izale et. Ne olur Allah'ım bizi doğru kişilerden olmak üzere halk et, doğru ahlak ver diye dua ediyor musun? Soru yöneltiyoruz. Cevabında böyle bir soru yok. Ama evliliğini kurtarmak için gitmediği psikolog kalmamış. Evliliğini kurtarmak için meseleyi danışmadığı kimse kalmamış. Evliliğini kurtarmak için ailesinden meseleyi açtığı, açmadığı kimse kalmamış. Ama bir tek meseleyi Allah'a açmamış. Bir tek meseleyi Allah'tan istememiş. Bunlar son derece hassas olan meselelerdir kıymetli kardeşlerim. Allah Celle Celaluhu bu anlatılanları en güzel şekilde tatbik edebilmeyi cümlemize nasip eylesin. İnşallah bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.